Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Rocket League Sideswipe oynuyoruz. Düellolardan biraz artık gına geldi. O yüzden bugün potalar oynayacağız. Potaların ne kadar zevkli ve eğlenceli olduğunu zaten biliyorsunuz. Hiç anlatmaya bile gerek duymuyorum. Umarım bugün de gerçekten keyifli ve güzel maçlar oynarız. Umarım size güzel dakikalar geçirebilirim ben de. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben biraz hasta gibi hissediyorum ama farkındaysanız sesimde falan bir şey yok. Boğazımda gıcık yapmıyor şu anlık. Umarım böyle devam eder. Aa, özür diliyorum. Özür diliyorum. Benim hatam. Soru var mı lan burada? Kaldırmışım soruyu. <laughs> Benim hatamdı. Gerçekten benim hatam. Çok basit bir hata yaptım orada. Yapmamam lazımdı. Şöyle bir kalkar mı dedim ama kalkmadı. Bizim adamın biraz oynaması lazım sanki kaleden artık. Biraz geç mi oynadın sanki kral? O güzel o vuruştu aslında bu arada. Ama şöyle yere vurdum bilerek. İki kişi geliyorlar aslında. Bu bizim için fırsat olabilir. Bir daha, ulan bir daha çıkarsaydım onu var ya. Çıkaramadım. Birinciyi vurduk ama ikincisi olmadı. Neyse sıkıntı yok. Zaten otuz saniye geçti henüz. iki sıfır öndeler. Ama hiç sıkıntı yok. Oo. F F mi versek diye düşünmekteyim ben. Vermeyelim dedi, tamam. Hadi bakalım. Bizim adam çıktı. Dokunmuyorum. O girseydi bu arada çok güzel olurdu ya. Güzel, devam et. O da gitmedi. Ulan gir gir artık, gir gir, bak her şeyi yaptık ya. Bizim adam pazara gidiyor. Kendi kendine bir yerlere gidiyor. Güzel vurdum. Gir. Çok güzel. Çok güzel. üç bir. Tamam. Sakin sakin. Sakin sakin. Odaklandım. Bayağı odaklandım şu an. Hadi. Kazanmamız lazım oğlum. Hadi. Sen çok kötüsün ama. Tamam. Vur aşağı doğru onu. Çok güzel. Çok güzel. üç iki. üç iki. Durduk yere üç iki öne geçti. üç iki öne geçmedik pardon. üç iki öne mi geçiliyor? Gerideyiz ama sıkıntı yok şu an. Hadi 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 hadi. Tamam. Bir dakika. Ulan gir be. Sınırda kaldı ya. Şöyle vurdum ama tam güçlü vuramadım ya. Tamam. Onu karşıladık.
Gir gir. İşte bu be. İşte bu be. Çok güzel kaldırdım topu. Gerçekten çok güzel kaldırdım. Devam. Tamam, ben şu an savunmaya yattım. Fark edeceğiniz üzere o girerse işte şapka çıkar. Çıkmadı. Şapka çıkmadı yani. <laughs> Çıkmadı derken. üç üç. Uzatmalar. Hadi bakalım. Bilerek yükselmedim. Sakin. Her şey benim kontrolüm altında. İnternet kendine gel. Ulan Purple Shot girseydi var ya. Tamam. Onu çıkarttık. Şu an biraz kontrollü oynuyorum. Ama kontrollü oynamak bize çok atak yediriyor şu an. Bizim adam ileride hiçbir şey yapamıyor çünkü. O ilerideyken de ben çıkmak istemiyorum. Purple Shot atamadım. Geliyorlar. Tamam, sıkıntı ne? Sıkıntı ne? Devam et. Ben buradayım oğlum. Yapma onları. Dur bakalım. Gir. Bırak lan. Girdi işte bu be. üç sıfırdan döndük. üç sıfırdan. Mükemmel, çok güzel. Oh be. Hak ettik ama. Bu maçı gerçekten hak ettik. M V P tabii benim lan. Başka kim olacak? iki gol, üç gol mü attım ben? üç gol bir asist yaptım galiba. Ama hak ettik gerçekten kazanmaya arkadaşlar. Gerçekten hak ettik. Potalarda rank kasmıyorum çünkü çok önemli değil. Eğlencesine giriyoruz bu moda zaten, o yüzden sıkıntı yok. Ama ben F F vermek istedim. Adam verdirmedi. Öyle kazandık maçı. Onu da eklemek isterim. Adam da hani sadece biraz böyle topa vurma konusunda sıkıntılıydı. Çok kötü diyemem takım arkadaşım için de. Baktığınızda bayağı bir iş yaptı aslında yani. Hadi bakalım. Bir an iptal olacak sandım. Ama geldik. Buradayım da buradayım dedi oyun. Oynarsan iyi olur, oynamazsan yeniliriz. Vuramadım. Çok iyisin. O gelen vardı ya, beni bitirdi vallahi. Öyle bir geldi ki. Çok güzel aslında, çıkar ama çıkarır mı? Çıkarttı. O kadar kolay. Basket yok. Hop purple. Ay. Kanka yavaş. Oo, oo, çok güzel. Çok güzel. Nice shot, nice shot. Devam, devam, devam. bir sıfır. Aa, kesemedim. Normalde ben zaten orada hedefim benim. Hani ilk vuran değil. Sonradan vurup. Oo, çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum ama girmedi. Vallahi Cedi Osman yaptım. Bir ara Cedi Osman vardı. Hala duruyor mu acaba? Ya adam duruyordur tabii de. Cleveland'da oynuyordu.
Ben küçüktüm sanki o zamanlar. Bayağı bir geçmiş gibi hissediyorum. Belki de iki sene öncesidir ama yüksek ihtimal o kadar erken değildir. Güzel. Attı. iki sıfır öndeyiz. F F vermeyin kankalar. Sakin bak. Biz demin üç sıfırdan dört üç yaptık. Ona göre oynayın siz de. Yapılabilir. Tamam, ben artık baba artık meydana çıkıyor derken baba geri dönüşü efsane oldu. Hop. Ay olmadı. Sürükleyecektim topu. Allah. Tamam dur, sen vur. Sen vur. Ha? Ne yapıyorsun lan bunlar? Hop şuraya yapıştım. Hop. Orada güzel kestim onu yarıda. Hop. Gülü. Tamam, bizim adam vuracak. Vuramadı. Oo güzel. Güzel ama onu devam ettiremez çünkü. <laughs> Ya ben ne yapıyorum? Güzel. Devam et ona. Evet evet devam et devam et devam et devam et. Sakin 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 sakin. İnternette söylüyorum şu an sakin diyor bu arada. Vurdu. Kendi kalesine atar mı? Güzel be. <laughs> Tam bir fırsatçı golcü vuruşu yaptım arkadaşlar. Tam yani. Son anda sezdim. Gittim çat diye vurdum bir tane. Hop onu kestim. Güzel. Güzel vurdu ha bu arada. Ama çok yavaş. Adam sektirdi. Kalk ona, evet. Oo, onu ben çıkarırım. Hop. Of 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 of. Bu şiirdir işte bak. Bu bir şiirdir. Ne yapıyorum ben ya? Aslında çok belli ettim Yellow shot atacağımı da. Adamlar anlamıyor. Duygu sürece vuramadım. Vursam basketti. Tamam. Ne yapıyorsun oğlum? Hop. beş. Hat-trick. Başlarda biraz kötüydük ama sonradan açıldık. Zaten üç sıfır olduktan sonra bana bir özgüven geldi aslında. Özgüven demeyeyim de hani yendik artık. Güveni geldi diyeyim. Öyle söyleyeyim. Çünkü ben zaten hani rütbeme karşı kendi e, nasıl diyeyim? Platım işte ona karşı hani plat sınıfında iyi oynadığını düş-, iyi oynadığımı düşünüyorum. Yüksek mertebeler biraz zor tabii. Zaten iyi olsaydı çıkabilirdim. Şu anlık çıkamıyoruz. Bir türlü de e, yaptıkları trikleri bir türlü ben beceremiyorum. Hani siz görmeseniz de ben arka planda antrenmanda bunları deniyorum. İzleyip izleyip deniyorum. Yapabilmeye başladıklarım var. Ama hepsi değil. Yani adamlar bazen nitro kullanmadan havada süzüle süzüle kaleye gidiyor yani. O kadar ince şeyler var oyunda yapabileceğiniz. Aslında. Kanka çok böyle garip oynuyorsunuz siz. Ben o zaman bir vurur kaçarım.
Ya bana bıraksana. Oha. Ne oluyor lan? Ha tamam geldi. Bir an dedim o vuruş ne? Girdi. Girer girer. Oo girmedi. Hmm, girmedi. Kötü vurmuştum zaten de. Oğlum ne yapıyorsun adamların dibine kaldırdın topu ya. Tamam. Çok güzel vurdu. Devam ettir onu. Girer girer. Girer onu çıkaramaz. Bunlar böyle kaleden top çıkaramıyor garip şekilde. Nice shot diyeceğim. Bizim adam aslında doğru düzgün bir şey yapmadı da. Aslında güzel kaldırıp vurdu. O da var. O da girdi. Aa, adamlar uyudu. Adamlar uyudu bu sefer. İkisi de uyudu hem de. Güzel. <laughs> Karşıda Türk var, ismine bakın arkadaşlar. <laughs> Karşımda şu an. Güzel. İşte bu be. İşte bu be. Solo. Thanks kanka. F F de vermiyorlar şu an. Oynuyoruz yani. Hadi bakalım. Adamın ismi çok iyi ama. Bayıldım. Hop. Tık. Oo. Çıkarttılar lan. Bak şimdi. Hoppa. Hop biz siz değiliz oğlum, bırak. Kanka ne yapıyorsun? Kankam iyi dedik bak sana. Gözünün yağını yediğim. Tamam sen git. Gidemiyorsun da. Bırakamıyorsun da. Ya git ya bırak. Lütfen. <laughs> Beynimi yakma benim. Bakın şimdi. Of ya ben neyim? Ben neyim abi? Thanks kanka. Bakın dedik, boş boşuna demedik. Potadan sektirip güzel. Şöyle bir vurdum ama girmeyecek yüksek ihtimalle. Çok yavaş çünkü. Güzel. O da güzel. Güzel. beş oldu. beş. beş. Fiducci. on yedi saniye var. beş sıfır öndeyiz. Gol yemeyelim de sıfıra karşı biz. Daha güzel duruyor öyle olunca. Fırsatçı golcü geldi. Son anda bizim adama dokundu. <laughs> Fırsatçı golcü bu sefer asist yaptı. Fırsatçı golcünün hani gole katkı yapması yeterli yani benim için. Oo! Ulan kaldıramadık be. Basitti bu arada. Çok güzel vurdum ona da. yedi oldu. Thanks. Nice shot da bu oğlum. Ne sandın sen bizi? Sen bizi ne sandın söyle bana. He?
Bırak atma artık, yeter de tamam. sekiz oldu. Bir türlü dokuz olmuyor, görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Beşiktaşlılar sövmesin, sakin, şaka yapıyorum sadece. <laughs> Ee, güzel de. Güzel kazandık. Son maç aslında hezimetti yani. Baktığınızda rakip çok iyi değildi. Biz de bir ekstra özen gösterdik sanki. İyi oynadık. M V P ben mi oldum, adam mı oldu? Yüksek ihtimalle adam oldu çünkü benden fazla gol attı. Evet, üç gol bir asist. Adam beş gol mu atmış oluyor o zaman? Evet. Adam daha çok gol attı bizden ki başlarda ben çıkamadım zaten, o da var. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şuradan bir bakalım şeyde. Şurada yine bir şey var mı diye. Ben bunu, ben de bunların çoğu var o yüzden. Hadi bu stikeri alayım mesela. Çok kritik değil ama. Burada da bir circulate yazıyor. Ne demekti bu hatırlamıyorum şimdi. Arkadaşlar tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.